Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival bölüm bire hoş geldiniz. Bu sefer biraz farklı bir seriye başlıyoruz. Bugün evet sizlerle beraber şöyle bir şey yapacağız. Amacımız bir tane kocaman bir dağ bulacağız. Karlı karsız. Ve dağın zirvesine çıkıp abi Türk bayrağı dikmek. Evet, amacımız dağın zirvesine çıkıp Türk bayrağı dikmek. Bölüm bire hoş geldiniz abi. Ee, bu arada bir dakika, oyunun sesi çok... Ana. Oyunun sesi e, acayip fazla, hemen onu kısayım. Ee, evet, sesi biraz kıstım arkadaşlar. Abi şimdi dediğim gibi amacımız dağın zirvesine çıkıp Türk bayrağı dikmek. Böyle Survival'da hardcore yapacaktım da çok severseniz başarırsak hardcore da çekeriz abi. Evet, böyle bir seriye başlama kararı aldım. Uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Bu arada Gürcü'ye Kılıç Savaşı izliyorsanız burada çok güzel bir beğeni gelirse Kılıç Savaşı da gelecek yeni bir de. Ee, dediğim gibi dağın zirvesine çıkacağız arkadaşlar. Bir daha vuracağız ve Türk bayrağımızı dikeceğiz. Serimizin amacı bu ama işte bölüm birde ilk olarak bir Türk bayrağını yapmamız gerekiyor ve onun için bu bölüm bir başlangıç bölümü olacak. on bölümden oluşan, hatta daha fazla olan bir seri olabilir. Bu arada modun, daha doğrusu tam mod değil de texture pack modu ekledim. Bir de oyuna güncelleme geldi, şey dış işte görünüş modu falan. Çok güzel bir ee, aşırı gerçekçi bir grafiğimiz de mevcut. Evet, aşırı gerçekçi grafikte oynayacağız. Dediğim gibi amacımız Minecraft. Aa bak, bu da yok, bu pek daha değil. Minecraft bölüm birde amacımız dağın zirvesine çıkıp abi. Abi öyle dedik de daha da bulduk gibi. Türk bayrağı dikmek. Şimdi Türk bayrağını nereden yapacağım diye soracaksınız ve şurada görmüş olduğunuz abi şahıstan yapacağım. O yüzden bize bol bol yün lazım ama şöyle bir şey var. Eğer makas yaparsak işimiz daha çok kolaylaşır. Ee, yıldızın ve şeyin kırmızılığı için şey bulacağım. İç kırmızı yünü nasıl elde edeceğim diye soracaksınız tabii haklı bir şekilde. Ben de kırmızı boya yapacağım. Bakın şuradaki çiçekler var zaten. Öyle yapacağım.
Yani bayrağı inşallah dikebiliriz. Bu seri bitmez de bakın. Bayrağı dikebiliriz. Bu bölümü öyle bir başlangıç bölümü gibi olacak arkadaşlar. Abi hakkımızdan hayırlısı olsun. Dediğim gibi zaten kırmızı çiçek her yerde rahatça var, bulabiliriz de. Abi grafikler aşırı güzel. Bu arada yemeğe de ihtiyacım var chat. Çiğ olacak ama çiğ çiğ yerim. <gasps> Abi ödüm koptu. Yemin ederim öldüm sandım. Hardcore yapmadık neyse ki. Abi. Hadi bakalım hakkımızdan hayırlısı dediğim gibi abi. Esas bu da olur mu? Esas oğa bak. Abi tam şurası okey gibi dağın zirvesi ama bakayım beş yüz üç yüz iki daha bulamazsak bunu videodan koordinatını alıp şey yapalım. Ama abi bize köy... Aa! Abi köy lazım diyordum ve köy bulduk. Let's go. Çünkü aa bak şuradan yünleri alıp kullanabilirim ve makas yapıp koyunların yününü kırıp. Evet abi arkadaşlar dediğim gibi köy bulmamız çok iyi oldu. Golemi kesip direkt makas yapabileceğim. Ve abi her yerde daha var. Daha arasak bulamayız en son. Şimdi abi Golem baba. Yemek sıkıntısını da çözeriz gibi. Ama en kötü ölürüm yemek bulamazsam. Benim hardcore dışında taktiğim odur abi. Yemek bulamazsam ölürüm. Oha goleme bakar mısın? Lan! Oha! Oğlum bana nasıl vurdu? Ödüm koptu yemin ederim chat. He abi ben kesip hemen geleyim. Evet abi. Buldum da. Abi hemen şöyle makasımızı yapam. Da bir tane daha yapayım. Evet hazırsanız başlasın abi. Şu an çok iyi kasılıyoruz ve gidiyoruz yani. Abi hemen gel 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 gel. Aa, aynen bakın bayağı. Gerçi tek yün geldi de daha iyi yün gelecek. Ve evet abi köylerde şu yünler çok işimize yarar. Yünün rengi fark etmez sizin kullanabiliriz yani. Sizce Çünkü zaten değişik renkte olanları aa, kırmızı yaparız doğru, evet. Abi şimdiden on bir tane ünüm oldu. Bu çok iyi bir şey abi. Bize yaklaşık altmış dört bir yarım stek yün lazım. İyi abi, güzel vuruyoruz ya chat. Güzel güzel iyi gidiyor şu an abi. Çok memnunum. Dediğim gibi Türk bayrağımızı inşallah dağın zirvesine çıkıp da dalgalandıracağız chat. Dağın zirvesine çıkıp Türk bayrağımızı da dalgalandıracağız abi. Türk bayrağımızı dağın zirvesine takacağız. Herkes Türkiye'nin büyüklüğünü bilecek chat. Bütün ülke da, dağın zirvesine takınca her şey çok güzel olacak. Çok. Bu arada abi ama tabii acıkıyoruz yani. Bir ek ooo iyi ekmek çıktı. Evet abi yemeğimizi de yiyelim. Dediğim gibi abi şu etraf çok güzel değil mi abi? Grafikler acayip iyi, aşırı çok güzel. İnşallah burada çok güzel bir seri olur abi. Bu arada ilk bölümün burada sonuna gelelim o zaman abi. Her ne diyorsunuz chat? İlk bölümün sonuna geldik. Ee, buraya başlangıç kısa bir tanıtım videosu gibi yaptım. Bir dahaki videolar daha detaylı ve daha uzun olacak. Daha bir sürü aşamamış olacak bu arada. Dediğim gibi bayağı bir yün toplayacağız. Ee, çok iyi bir başlangıç yaptım. İnşallah dağın zirvesine çıkıp bayrağımızı takacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ben.